Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.
Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin. Kayısı cenneti Malatya. Malatya, Malatya bulunmaz eşin.